Dönüştüğü zaman hayatın kocaman bir kapana, inanırsın artık duyduğun her yalana. Sorguladığında gerçekleri, ulaşamıyorsan ona, derin bir nefes al ve sevdiğini hatırla. Yaşamak kolaydır derler, peki ya yaşatmak? İnandığın her bir ruhu göğsünde barındırmak. Kafandaki düşünceler göstermiyorsa yolu, derin bir nefes al ve kalbinde bul doğruyu. Zamanı geldiğinde soracaklar sana şu soruyu. İyiliği mi seçtin, kötülüğü mü? Cennetin meyvesi misin, cehennemin ateşi mi? İyi de onlar anlamaz ki benim doğrumu. Sevgiye aç bir çocuğun değişmez tutkusunu. Ben ne iyiydim ne de kötü. Ne bir şeytanım ne de bir peygamber. Cehaletin içinde doğdum ama en temiz düşünceler bak olmuş benim kefenim.